Pa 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 pa. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar. M dört abi çıkar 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 çıkar. Ta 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 ta. Hala bitmedi lan mermi. Evet arkadaşlar, bir Zenci Bir Beyaz'dan herkese merhabalar. Ee, ben Beyaz. Bugün karşınızda DayZ Standalone oynuyoruz. Yanımda Emre var.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi Emre gel gidelim. Bugün e, işte evet hangarlara girelim.
Direkt hangarlara mı girelim?
Havaalanına geldik. Teçhizat toplamaya. Ee, burada işte hangarların içine falan, burada havaalanında, büyük havaalanı burası. Haritaya baktığınızda sol tarafta kalıyor. Burada işte e, askeri mühimmat, silah, mermi, işte çanta, kıyafet falan böyle güzel şeyler bulunuyor yani bayağı iyi burası. Buradan e, Emre'ye tekrardan bir e, silah bulmaya geldik. İşte bende M dört var. O da Mosin alacak.
Talihsizce kaybettiğim, talihsizce kaybettiğim silaha bak.
Aynen. Oyun alfa aşamasında olduğu için e, bir sürü hatası var. Yani çözülmesi gereken bir sürü hatası var. Bu e, bir tane hatadan kaynaklanan bir şeyden dolayı Emre silahını kaybetti. Adamı gitti yani. Sıfırlandı. E, işte bu nedenle ona tekrardan teçhizat toplamaya geldik buraya. Gez hangarları. Boş ama ya burası galiba. Bu ne yerde?
Girmişlerdir o zaman.
Zaten büyük ihtimalle öyle. Yani büyük ihtimalle e, bir server değişikliği yapmamız gerekecek. İkiye girdin değil mi?
Evet.
üç, üçe de girdin.
üçe de girdim.
Şeye mi gidiyorsun? Ortaya mı gidiyorsun?
Yo, üçteyim ben şu anda.
Ha, tamam. Ben de ortaya doğru koşturuyorsun. Yani şimdi içeride gözüküyorsun. İşte oyunun hatalarından e, daha henüz. Önde önde biri var lan.
Sen mi?
Sen misin o? Yeşil çanta var.
Hayır, ben değilim.
Senin yeşil çantan yok mu sırtında?
Hayır, mavi ben. Hangarın içindeyim ben.
Çıkarıp baksana dışarıya. Hayır, çıkıp baksana dışarıya. Bak. Şeye doğru gidiyor. Sırtında çanta var adamın. Allah adam var.
Ne tarafı? Nerede?
Bak maske var suratında hatta ileride.
Ha, gördüm.
Gördün mü?
Dur dur dur, gösterme kendini. Buraya bakmıyorsa gösterme kendini. Aha.
Görmediyse artık yani.
Gördün mü bizi?
Kör.
Gerizekalı mı lan o? Dur bakayım.
Gerizekalı bence de. Peşine takıl. Takıl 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 takıl. Aa geliyor.
Hangarın arkasındayım ben.
Geliyor lan. Şşş, burada burada adam var burada.
Geliyor mu?
Burada adam var. Vallahi beni gördü, üzerime doğru koştu bir tane adam. Aha ateş ediyor, ateş ediyor. Sıkıyor. O şey lan, kovboy şapkalı bir tane adam. Senin eski adam olabilir o. Benim aşağıda vurduğum var ya. Sıktı bir tane. Aha aha.
Hangarın...
Aa öldüm.
Aha.
Yuh.
Öldün mü?
Vallahi öldü. El you are dead dedi.
Ya.
Ya.
Adamlar iki kişi la.
Aynen oğlum, iki kişiler. Ya lanet olsun böyle işin. Böyle bir şey olamaz.
Unconscious'ım ben de.
Unconscious mısın? Mışın.
Hmm.
Ee, respawn diyeceğiz o zaman, yapacak bir şey yok. Bizi öldürme. Son of a... Ee, <laughs> şimdi saydıracağım da neyse. Oğlum adamı ilk gördüğümüz gibi sıkacaktık da işte benim silahın mermisi o kadar gitmezdi. Respawn dedim mi?
Daha devam.
Dur ben de diyeyim. Söv de öyle çık bari.
<laughs>
You bastards! Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Ben konuşamıyorum. Sen konuş. Lanet olsun. Of, geldik buraya öldük ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi respawn yapalım. Yaptın mı sen?
Hı hı.
Ben de yapayım bari. Anasını satayım ya. Lan tek al, tekte aldı ha, biliyor musun? Tekte öldüm. Tık diye gitti adam.
Mosin vardı herhalde.
Çok büyük ihtimal. Ama var ya onlar iki kişi bile değil. Üç kişi bile olabilir onlar. Bir tanesi üzerime doğru koşuyordu. Yandan pompalıyla sıktı. Bir tanesi de hangarın içindeydi. Diğeri de zaten gidiyordu ya böyle. Üç kişi olabilir onlar.
Hmm.
Şeyler olmasın Emre, Gökhanlar.
Eyvah.
<laughs> Saydık bir de o kadar da.
Ulan vallahi ya. Bak zaten her şeyimi kaybetmişim anasını satayım.
Aynen yani. Daha baştan o kadar şeyim vardı. Lan suyun içinde başladım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Direkt Emre ıslak şu anda ayakkabı. Aa,
Aslında birazcık da hata yaptım yani o kadar açıktan açıktan gitti adamın üstüne abi diye.
aynen. Neredeyim lan? Fabrika vardı ya Emre bir tane sağda.
Brezilya'da mısın?
O, oralar oraya yakınım işte. Sen neredesin?
Bilmiyorum, dur bakayım.
Sen de bir bakın da. Ona göre gelişelim gelişelim.
Büyük tabelanın olduğu yerdeyim ben de herhalde.
Oo,
Yok lan, karşı karşımda bir tane tabela şey var. Fabrika gibi bir yer var.
o fabrika mı?
Tam bilmiyorum.
Şey ya burası. Gökhanların atladığı yer.
Aha ben de oradayım.
Yeşillik şey. Ama
Allah oradayım ben. Şey denize solunu alıp koştur bakayım. Yol, yoldan. Bir sürü zombi var.
solda şeyi var bir tane. Yo evet.
<clears throat> Denizi soluna alıp koştur bakayım bir.
Koşuyorum şu an.
Şeyin önünde misin sen o ee, neydi o?
<clears throat>
Fabrikanın önünde misin?
Hayır.
Neresindesin?
Deniz tarafındayım şu an.
Hani yani fabrikanın ön taraflarında mısın?
Tabela var. Tabela var.
Fabrikanın ön taraflarında mısın? Yoksa şey ortasında falan mı?
Sol tarafındayım fabrikanın.
Ben de oradayım. Aha. Gördüm lan seni. Emre gördüm.
Evet, şansa bak hani.
Neredesin sen? Nereye koşuyorsun lan?
Neredesin sen?
Tabelanın yanında kal, geliyor.
Acayip kasıyor ya yine.
Aynen o.
Suyu.
Kasıyor ya. Ping. Sağ olsun.
Ona lan zombi geliyor.
Benim elli pingim var, senin seksen. Bak Emre.
Hı.
Merhaba.
Hayır.
Of.
<laughs> Dalalım şuna.
Tamam.
Dalalım şuna. <laughs> Yetek.
Oğlum birbirimize vurmayalım arada. Sana vurdum <laughs> galiba. Şimdi kanamadan öleceğiz, göreceğiz o zaman.
Ana kanıyor lan.
Kim kanıyor?
Ben ulan bu ne ya?
Kaç.
İki, iki lira bire kanıyorum dur. <laughs> Koru iki dakika.
Sana saldırıyor lan. Bana da saldırmıyor ya. Kanıyor Emre, bu kan nasıl boşalıyor? <laughs> Böbrekten boşalıyor. Aha. Bleeding. Ben de kanıyorum. Kaç kaç.
Koru koru koru.
Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Ben de kanıyorum. Kaç, ayağa kalk, kaç. Kaç. Kaç kaç kaç.
Hala kanıyor ya.
Kaç, ben de kanıyorum lan. Ben de şey yapacağım.
<laughs> Abi, abi, abi zıplıyor. Öleceğiz vallahi yine Allah'ım ya.
Oğlum kıyafeti nasıl parçalıyorduk?
Kararmaya başladık da. Yere atıp parçalıyoruz.
Ha.
<laughs>
Uuu, görüntü gidiyor. Daha otursana yere.
Bu kadar başarısızlık olamaz.
Uuu Emre, arkamızda üç dört tane zombi var lan. Yardır şöyle yukarıya doğru. Neredesin?
Bandaj yapıyorum.
Nerede?
Yaptım.
Bir de ayakkabım ıslak. Yok, ıslak değil mi? Hah. Bandajımı yaptım. Neredesin?
Bunlar bizi alır.
Aynen oğlum, bunlar bizi öldürecek. Neredesin sen? Deniz
Arkandayım oğlum, yanındaydım az önce.
deniz kenarına geri dön ya. Ha, gördüm seni. Gel şeye, sola doğru yardıralım o zaman. Yoksa Berezino'ya falan mı çıksak? Hava büyük şey, küçük havaalanına.
Berezino burası değil ya.
Küçük havaalanına.
Oraya gidelim ya bari.
O zaman sağa koşacağız. Terse koşuyoruz şu anda. Gel arkaya koşalım o zaman. Küçük havaalanına gideceğiz bu sefer de. Berezino tarafından. Haritayı eee, büyük ihtimalle şu zombilerden kurtulduktan sonra haritayı bir açacağım ben. Şu zombilerden bir kurtulak da.
Böyle bir şey olamaz ya. Diğer tarafa gidip onların ağzını yüzünü.
Of, çok kötü. O kadar teçhizat.
Yalnız var ya bak, nişan aldım bir de. Yine kastı bilgisayar, adamı vuramadım.
Hı.
Böyle ya.
Aynen oğlum, ben adamı falan görmedim. O kadar kasıyor ki. Takıla takıla.
Geri döndüm resmen kasmadan ya.
Valla yani süper bilgisayarlarımız olmadığı için bizimkiler de kasıyor. on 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 beş F P S'de oynuyoruz maalesef. Karşımızdaki adamlar altmış F P S'de oynuyorlar. Adamlar her türlü alır bizi yani.
Yukarı mı koşuyorsun sen? Neredesin?
Şey o neydi o? <clears throat> Şeyin içindeyim ya, fabrikaların iç, iç tarafındayım. Bir tane fabrika var yani, üstüne üstüne çıkabiliyorum. Hatırladın mı?
Bak yine şevkimi kırdılar ya, böyle bir şey oldu.
Yine şey. Ya hiç yoktan öldük bu sefer ya hani. İntikam alacağız. Adam vurucu. Gerçi biz de bir sürü adam vurduk da. Hani bir sürü adamın ağzını yüzünü dağıttık yani. Buralara gelmeden önce.
Bu kasma nedir ya?
Eski halimiz olaydı. Ah olaydı.
Mosin'in hali mi olacak benim ya? Her şeyin siyah böyle.
İşte o zaman oraya falan çıkmamıza hiç gerek yoktu. Direkt aşağıda şey yapacaktık. Ee, elektrodaydık.
Hunting.
Elektroda adam kesecektik. Ki hani birkaç tane adam öldürmüşlüğümüz var.
Ha, yemek buldum.
Ben o fabrikanın içindeyim. Çıkayım mı dışarı? Neredesin?
Dışarıdayım ben şu an.
Tamam dur, şu fabrikadan çıkayım geliyorum. İyi bari çoktan ya- yakın doğduk anasını satayım.
Çıktım fabrikadan.
Gördüm seni.
Sen nerede? Ha, tamam gel gidelim. Crowbar buldum bir tane.
Bir boka yaramadı ama
İşte ne yapalım? Hiç yoktan iyidir. Yumruktan iyidir.
hiç yok yani.
Yardıracağız şimdi Berezino'ya doğru. Oyunda yapılma...
Ama yok böyle bir şey yani.
Aynen. Ta- tekte aldılar ya. Of. Kayıtlara geçti hiç yoktan. Tekrar tekrar izleyeceğim. Nasıl ölmüş? O DayZ'de yapılması e, hani en mantıklı şey, yapılacak en mantıklı şey böyle dağların iç tarafına, hani harit şeyde böyle deniz kenarında değil de iç taraflara dolaşıp havaalanlarını karıştırıp teçhizat toplayıp sonra deniz kenarına inmek. O zaman daha sağlam oluyorsunuz ki böyle üç dört kişilik adamlar bir anda sizi harcayabiliyorlar. Kötü yani.
Bana soracaksın sen onu.
Aynen. Nerede kaldın lan? Oo, takıldı senin adam arkada koşturuyor.
Koşuyorum.
Heh, önüme geçti. İşte oyunda böyle lag sorunları var. Oyun hala alfa olduğu için optimizasyon sorunları var. Kasıyor bilgisayarda. Bu sene boyunca alfada kalacak zaten. Bol bol böyle şeyler yaşayacağız. Oyun araştır, bul, kazan mantığı şeklinde ilerliyor. Araştırıyorsun, buluyorsun ve onu almış oluyorsun. Sonra da milletin üzerinde uyguluyorsun.
<laughs>
Şimdi o adamlar bizim üstümüzdekileri eğer e, üstümüzdekileri vurdularsa onlar şeydir, ruined olmuştur. Yani bu şeyler var. Eşyaların dereceleri var. Pristine var. Ondan sonra worn var, damaged var. Bir de ne vardı bir damage'den sonra? Badly damaged var. En sonunda işte e, ruined var. Ruined'de mesela diyelim bir adamın üstünde bir şey var. Siz üstüne böyle mermiyle sıktınız. Ondan sonra üstündekilerin hepsi ruined oluyor mesela. Hani kötü. Bayağı lanetlenmiş bir şey oluyor.
Bozuldu.
Nerelere geldik? Şurayı karıştıralım. Böyle cıbıldak cıbıldak dolaşıyoruz. Çürümüş muz var mesela. Bunları yememek lazım. Yiyince ölüyorsunuz. Bunu da tecrübe ettim. Yaşadım yani.
Burası ya Brezilya'nın altı işte.
Aynen.
İleride fabrika olması lazım. Meyve, meyve bahçesi var. <clears throat> Aha girmişler buraya.
Evden çıktım. Evden çıktım. Neredesin sen?
Girmişler buraya. Kapı açık.
Nere ora?
Yukarıdaki tahta eve girmişler.
Tahta eve mi?
Hmm.
Olabilir.
Ben
Bak sadece diyorum ki bir mosin bir de beş mermi. Versinler.
çok güzel. Devam ediyorum ben, bu şey var, bir tane ambar var, oraya girdim.
Geçtim ben ama.
Geçtim mi orayı?
Meyve ağaçlarının içinde
Meyve ağaçları. Zeytinlikler. Dutluk. Buralar dutluk.
ağaçtan da bir şeyler toplanabilir.
O.
İleriki update'lerde.
Aslında değil mi? Evet, ağaçlardan hayvan falan gelecek zaten oyunda. Eskiden modken hani oynamışlığımız var, birkaç kere oynamıştık. En azından gördük yani. İleride nasıl bir şey olacağını biliyoruz. Oyun gayet güzel, eğlenceli. Yani öl- ölmemize rağmen daha hala oynuyoruz yani. Sen devam ediyorsun değil mi hala? Şehir gözüküyor. Adam hem susadı hem acıktı. Ben, bizim bu adamlar yaşamayacak bence ama.
Yani
O güzelim adam gitti ya. Ama har- yani ka- kabul ediyorum yani, mal gibi gittim.
o kadar
Mal gibi oynadım. Heyecan yaptım. Tek adam sandım da. İki tane bir anda geldi çünkü hepsi bir anda toplandılar.
ben hangarın içindeyim. Adamlar direkt hangarın içine de girdi. Azıcık böyle bekleseler vururdum belki. Tek tek.
Şeyden geçiyorum şu anda. Kum tepesi var bir tane yanında. Hani gelmiştim ya ben.
Kum tepesini, kum tepesini görüyorum da seni göremiyorum.
Geç, geçtin mi sen orayı?
Seni gördün.
Onun sağ tarafından geçiyorum böyle altından. Ha gördüm seni, yukarıdasın. Yanına mı geleyim? Dur geleyim.
Gel.
Hani oyunu dedim böyle böyle olacağını sanmıyordum yani, böyle düşünmüyordum. Lootlayıp çıkarız diye düşünüyordum da bu kadar aniden öleceğimizi. Tepeden devam mı ettin sen?
Evet, ileride zaten inşaat var.
Ha o inşaata giriyorsun. Tamam. Geliyorum ben de oraya doğru.
O adamlar çıkmasın oradan ya. Ciddiyim bak.
Kalsınlar orada.
Yarım saat sonra onların yanında.
Oraya başlarına yıkalım orayı.
Zaten kaç kişiydik ki anasını satayım. sekiz on kişi falandık herhalde içeride.
Şey yapacaktım ya. Hangarların arkasından gidecektim. Sen dedin ki oradan geliyor. Ben de tekrar döndüm bu sefer.
Hangarın arkasında da vardı, önünde de vardı çünkü.
Arkasından gidecektim. İşte ise vururdum bir tanesini yani yüzde yüz.
Ön tarafa çıktı çünkü bir tane adam. Bir tanesi de hangarın içinden çıktı. Bir tane de salak salak dolaşıyordu ya. Ben onu gelince dedim abi salak var dedim de.
Bazen sadece bazen sadece böyle şey gibi taramak gerekiyor bakın.
Aynen keşke tarasaydık lan.
Benim taktiğim. Ben <laughs> F N X'e ne kadar tarayabileceğim ya.
Ben dedim abi biraz da keşke tarasaydım yani işte. İnşaata girdim mi?
altmışlık o kadar vardı. Evet.
Tamam.
Şu an boş. Gezdiğim kadarıyla.
Karıştır etrafı da bari.
Sen Tuna buldum da açı, şey crowbar açar onu değil mi?
Crowbar açar da yani döker. Bir de şeyleri böyle bulduğumuz mesela yemek ve konserve. Konserveleri açmak için konserve açacağı lazım. Diğer hani şeyle açabiliyorsun. Baltayla falan filan açıyorsun da dökülüyor o zaman. Burada ne ölmüştüm be.
Ahırda mı?
Ha, idam edildiğim yerdeyim.
Çanta buldum.
Sen neredesin? İnşaatın içinde misin?
En tepesinde.
Gördüm.
Normalde bu inşaatta silah oluyor yani M dört falan.
Oha aşağı düştün lan. <laughs> Aşağı düştün. Bir daha düştün. <laughs> Aynen oğlum görsen var ya.
Ben mi?
<laughs> Harika ya. Oyunun bugları çok manyak. Aşağı düştün bayağı aşağı düştün. Koşturuyor aşağıdan böyle.
Sessiz ol.
Tamam.
Sen konuş ya sana.
Neredesin?
İniyorum aşağıya. Bir şey bulamadım.
Tamam.
Maalesef diyecektim. Bu kata bakmamışım herhalde. Burada bir tane daha çanta var. Gel ister.
Dur geliyorum. Hangi kat ora? Zıpla. Heh. Hangi kat ora?
First. Birinci kat.
Zemin kat mı? Birinci kat mı?
Birinci kat. Git şuradan ses ver. <clears throat>
Geldim.
Oha. Ne oluyor lan? Bir anda duvar gel oğlum. Böyle saçmalık görmedim lan ben. Yukarı çıktım, bir anda aşağı kata düştü, şey indi adam. Ne taraftasın? Ha, çanta var burada.
Ben alttayım. Üst katta al işte onu.
Mavi çanta var bir tane.
Hmm. Bir an önce şu Brezino'yu halledelim.
İneyim ben aşağı. İneyim oradan Berezino'ya gidelim. Orayı karıştırıp sonra havaalanına çıkarız. O zaman e, DayZ Standalone bu ilk bölümü bitirelim burada. E, DayZ Standalone serisinin ilk bölümünden herkese iyi oyunlar.
İyi oyunlar.